Çok teşekkür ediyoruz bayraklarla donatılan evler için. Çok sağ olun. Selamlar hepimize. Bayramımızı kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz sizlere. Harikasınız. Merhabalar tekrar. Bayramınız kutlu olsun. Evet, bayramınız kutlu olsun. Selam olsun. Amasya Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı şu anda otobüsümüzde ve ne güzel bir görüntü karşıda hemen. Başkanım, yansıyan coşku. Merhabalar. Bayramınız kutlu olsun. Ordu Evi personelimize de belediye başkanımız bayramını kutluyor. Selam ve saygılarını iletiyor askerlerimize. Hayırlı nöbetler diliyor Sayın Başkanım size. Evet, konvoyumuza katılan tüm personelimize, hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. 23 Nisan konvoyumuz burada sona ermiştir.
Bugünkü 23 Nisan konvoyu ile ilgili maksat neydi? Onu bir anlatabilir miyiz başkanım?
Evet, 23 Nisan konvoyuyla alakalı maksat neydi? Bu işin maksatı yok. Bu iş gönül işi kardeşim.
Maksat hesaplanarak, kitaplanarak yapılan işe denir. Efendim, bu zaten hesaplanmış, kitaplanmış Türk milletinin özgürlük ve bekası için ve Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim ilelebet yaşaması için ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşuyla başlamış ve gençlerimize, çocuklarımıza armağan edilmiş. Neden çocuklarımıza armağan edilmiş? Çocuklarımız en genç fertlerimiz olduğu için, hep çocuklar olacağı için Cumhuriyet de onlara ilelebet efendim onlara bırakılmış. Yani 23 Nisan Çocuk Bayramı diyoruz. Efendim günleri hatırlayalım. Gençlik yıllarımızda bizleri de büyüklerimiz efendim alıp götürürlerdi. Anne babamız işte şiirler söylenirdi. Bayram müddetince onlar da bayram coşkusunu yaşarlardı. Şimdi tabii memleketimizde bir virüs belası var. Musibet olmuş. Bu musibetten inşallah önümüzdeki süreçte kurtuluruz diyoruz. Bu virüs neticesinde şehrimizde ve ülkemizde 23 Nisan bayramı kutlanamamaktadır. Biz ise 23 Nisanların unutulmaması adına ve halkımızın en azından evlerinde bugün sokağa çıkma yasağı var. Evlerinde 23 Nisan'a yaşayıp bir nebze mutlu olmalı. Gençlik yıllarına gitmelerine, efendim vatan millet hassasiyetlerine dikkat çekme adına efendim önemsediğimiz için bunu yaptık. Hiçbir maksatımız yok. Sadece biz yürekten efendim Cumhuriyet ilkelerine bağlıyız. Gönülden efendim Cumhuriyet ilkelerinin efendim yerleşmesi noktasında mücadele tarzımız var. Bunu net söylüyoruz. Efendim biz şöyle diyoruz, inşallah şimdi arabalarda kutladık 23 Nisan'ı. Gelecek seneki 23 Nisan'ları sokaklarda ellerimizde bayraklarımızla beraber, çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle beraber efendim yaşasın 23 Nisan diye efendim sokaklarda kutlarız. Efendim meşaleler yakarız, işte sel ağzında halay çekeriz vesaire vesaire beyitler söyleriz. Efendim milli oyunlarımızı oynarız. Değil mi?
Evet.
İnşallah o günlerimizi bekliyoruz. Cenab-ı Hak o günleri bize tekrar ihsan edecektir. Bundan yana şüphemiz yok. Evet, biz belediyemiz olarak bugün şehirde 23 Nisan kutlamasına kendi araçlarımızla ve kendi idareci personellerimizle, tüm personellerimizle değil sadece konumu bu yürüyüşe müsait olan işte itfaiyeden sorumlu arkadaşımız, zabıtadan sorumlu arkadaşımız olmak kaydıyla şimdi biz her birimizden işte itfaiyeden 5 araç, zabıtadan 5 araç, temizlik işlerinden büyük 6 tane kamyon, fen işlerinden yine ağır araçlarımızdan 6 tane, idaremizden 5 tane efendim derken çeşitli bölümlerimizden işte tahsilat servisimizden efendim özel kalemimizden 41 aracımızla beraber Bayraklarla süsledik araçlarımızı. Gelinlik kızlar gibi. Yani 23 Nisan'larda şenlik diyor ya. Efendim, şiir gibi yaptık araçlarımızı. Şıkır şıkır o araçlarımızla beraber şehrimizi turladık. Bando takımımızı efendim açık aracımızın üzerine aldık. Vatandaşlarımızdan öyle olumlu tepkiler aldık ki sizler de gördünüz, camlarda ağlayanlar vardı. Ağlayanları ben çok gördüm. Eğer bakabilmişseniz görmüşsünüzdür mutlaka.
Dua edenler vardı başkanım.
Dua edenler var.
Tabii Ya Rabbi sana şükürler olsun deyip bu hareketi yapanlar da vardı.
Evet.
Onun için şimdi bizim derdimiz buydu işte. Bizim derdimiz bu. Yapmak istediğimiz de bu. Yaptığımız da bu. Hemen neticede bir 3 saat içerisinde şehrimizin her tarafını turladık. Ömrümüz olursa Allah bize inşallah fırsat verirse gelecek senelerde de meydanlarda coşarız. Efendim, milli oyunlarımızı oynar, Karacaoğlan şarkılarıyla eğleniriz. Ney sesiyle dinleniriz. Onun için evet inşallah bir dahaki 23 Nisan'ı öyle göreceğiz diye düşünüyorum. Size
Başkanım özür dilerim. Bir yerde durdunuz Şehçü'de. Orada şiirler okundu, marşlar söylendi.
iki yerde durduk, bir yerde durmadık.
Şehçü'de durduğunuz zannedersem şehit eviydi.
İki yerde durduk. Bir tanesi kısa vade önce bir generalimizle beraber o kırılan düşen helikopterimizin şehidi Hakan kardeşimizin eviydi.
Buyurun başkanım.
Efendim, onun ilk annesinin ziyaretine de ben gitmiştim. Elbette ki oradan geçerken sıradan bir mahalleden geçer gibi geçemezdik. Hakan kardeşimizi anmamız lazımdı. Ne yaptık? Kardeşimizin bir tanesi şiir söyledi. Bando takımımız Türkiye'mi çaldı. Efendim, Türkiye'm için nice Hakanlar, nice Mehmetler kurban olsun. Hiç ehemmiyet yok.
Çok duygulanlar yaşandı başkanım orada.
Efendim, onun için Hakan bizim kardeşimizdir. Nice Hakanlar da bizim kardeşimizdir. Efendim, biz onlara şehit oldu, şehitlere öldü demeyiniz buyuruluyor. Ben de şöyle söylüyorum o şehitlere. Hakan kardeşimiz burada generalimizin korumasıydı. Ben de eminim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları kendi sancağı etrafında, kendi yakınına aldı, kendi koruması yaptı. Eminim olun ki şehitler ahirette efendim Peygamber Efendimizin en yakınında olanlardır. Bana göre en yakın kimdir? Korumalardır. Zaten ehli dünyada da korumaydı. Ehlel kuburda da gittiğinde de efendim orada da koruma olduğunu düşünüyorum. Onu davranan ananın ellerinden öpeyim diyorum. Ona efendim Cenab-ı Hak rahmet eylesin diyorum. O da bize inşallah şefaat eder. Sonra da geldik tabii 55 evlerde efendim yine aşağı yukarı 20-25 gündür beraber mesai yaptığımız Eski Erbaa Belediye Başkanı Sayın Yenihan dün geldi. O da bizi balkondan karşıladı. Muammer de ona yakışır bir tokat sarması çektirdi. Efendim orada hüzünlendik, burada eğlendik. Zaten olmamız da gereken o değil mi? Yani şöyle bir kısa ömürde, yani ezanla selamın arasındaki hayata bir ömür diyoruz işte. Burada ne yaşanmışsa odur. Bu manada nice 23 Nisanlar hep beraber diyorum. Efendim, nice efendim iyi günlere beraber diyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi var eylesin diyorum. İki cihanda bizi aziz eylesin. Pandemi belasından da bizleri bir an önce muhafaza eylesin diyorum. Amasya'yı seviyorum, Amasyalı'yı seviyorum. Amasya'nın ırmağının akışını seyredeni, ondan hoşlananı da seviyorum.
Başkanım, bugün en çok eğlenenler çocuklar oldu.
Evet.
Çocuklarla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani 23 Nisan bugün gönüllerince eğlendiler. Bazıları evlerden aşağıda indiler. Çikolata gibi ikramlarda da bulundunuz çocuklara.
Evet, çocuklara hep çikolata ikram ettik. Ne yapalım? Hepsi ikram ettik. Efendim, onlar bizim geleceklerimiz. Onlar bizim hayalimiz. Onlar bizim umudumuz. Hep diyoruz ya, müreffeh bir Amasya, aydınlık bir Amasya. Efendim, onu kuracak onlar. Onlardan umutluyuz. Onlarda hem gençliğimizi görüyoruz, hem geleceğimizi görüyoruz. Hem gençleşiyoruz, hem umutlanıyoruz. O çocuklarımıza iyi sahip olmamız lazım. Biz de belediye olaraktan elimizde geleni efendim yapacağımızı taahhüt ediyoruz zaten gittiğimiz yerlerde yani. Tüm Amasya'mızın, önce Yüce Türk milletinin, tüm ülkemizin çocuklarının efendim ve bağımsızlığa inanmış tüm dünya milletlerinin çocuklarının bayramlarını kutlarken hasreten efendim bizim çocuklarımızın da 23 Nisan bayramını kutluyorum. Nice 23 Nisanlara sağlık, sıhhat içerisinde hep beraber varalım diyorum. Hepinize teşekkür eder, sağlık, sıhhat diliyorum.